Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, ee, bana sıkça sorduğunuz sorular. Bunlardan bir tanesi toprak seçimi. Toprağı nereden alıyorsunuz, çiçeklerinizi hangi toprakla ekiyorsunuz diye bununla ilgili bol bol yorumlarınız var. Öncelikle şöyle toprağımdan bahsedeceğim. Bu toprağım ile tüm çiçekleri ekiyorum. Gördüğünüz gibi bu e, barış çiçeğimi yavrudan e, ektim. Bu sene içerisinde, bu yazın. Bayağı büyüdü. Yakında açacak, coşacak sevgili arkadaşlar. Ee, yine bir arkadaşım yazmış ki yorumlarda A yüz birden aldım. Çiçeğimi değiştim ama yaprakları solmaya başladı. Saksı değişimi yaptım. Yaprakları solmaya başladı. Nasıl bir toprak kullanıyorsunuz diye. Hem o arkadaşıma cevaben hem de sizlere toprağımdan bahsetmek için bu videoyu hazırlamak istedim sevgili arkadaşlarım. Toprağım e, şöyle göstereyim. Ben böyle saksılarımı hazırlıyorum arkadaşlar. Bu da çiçeğin bir kökü. E, saksılarımı hazırlıyorum. Toprağımı sonrasında hazır saksılara hemen çiçeklerim var ise ya çoğaltmak ya da e, aldığım çiçeği saksı değişimi yapmak adına böyle saksılarda bekletiyorum. Bu toprağım gördüğünüz gibi köyden getiriyorum. Köydeki bahçemizden, tarlamızdan böyle yumuşak, normal oraya ektiğimiz e, bitkiler, marul, domates, salatalık, oralara ektiğimiz topraktan alıyorum. E, böyle eve getiriyorum, saksılara hazırlıyorum. Tabii ki de bu sadece toprak değil. Bunun içerisinde e, böyle yanmış gübre var arkadaşlar. Bu yanmış gübre nedir? Şimdi aynı toprak görünümünde oluyor. Şöyle anlatayım ben sizlere kısaca. E, affedersiniz, ahırlarda büyükbaş hayvanların gübreleri oluyor ya sevgili arkadaşlar. Bunları ahırlardan çıkarıyorlar. Köy, köyde yaşayanlar bilir. E, bir kenara koyup onları orada kurumaya e, bekletiyorlar. Yani kurutuyorlar. Bunlar e, zamanla yanıyor. Yani güneşin etkisiyle yanıyor. Yanıyor dediysem artık kuruyor. Topraklaşmış hale geliyor. Ee, yanmış gübre diyoruz biz buna. Yaş olarak değil de gübrenin kurutulmuş yanmış halini normal bahçe toprağı ile karıştırıyorum sevgili arkadaşlarım. Yanmış gübreli bahçe toprağını karıştırıyorum. Bir saksı e, içerisine dolduruyorum. Sonrasında dediğim gibi eğer ki saksı değişimi yapacaksam ya da yavrudan filizden çoğaltma yapacaksam Hemen böyle bu hazırladığım toprağa geliyorum, ekiyorum. Bu yanmış gübreli toprak ile ektiğimiz tüm çiçekler gayet güzel tutuyor. Tutmama gibi bir imkanı bu zamana kadar olmadı sevgili arkadaşlarım. O yüzden sizlere e, tavsiyem, var ise köyünüz, yok ise köyden mutlaka bir arkadaşınız vardır. Yanmış gübreli toprak isteyiniz. Normal bahçe toprağı alınız, isteyiniz. Yanmış gübre de ayrıyetten bir e, kabın içerisinde isteyiniz. Bunları e, kendiniz evde harmanlayın. Toprağı fazla olsun, gübresi az olsun. Çünkü çok fazla gübre verirsek çiçeğimiz yanabilir. Böyle bir karışım toprak elde edin. E, isterseniz marketten alın. İsterseniz evinizde kendiniz filizden, yavrudan çoğaltın. Saksınıza bu toprak ile ekin. Harika sonuçlar alacaksınız benden söylemesi. Toprağım bu. Yanmış gübreli toprak. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım.